Biraz önce saha içini konuşalım. Yani bugün oynanan oyunu, dün oynanan oyunu, Fenerbahçe maçında oynanan oyunu, biraz bunları değerlendirelim. Saha dışı ile alakalı zaten mutlaka herkesin söyleyecek bir sözü var. Zaten burada hani zirve yarışını veren iki takım olduğu için iki takımın da temsilcisi olarak mutlaka sizin de kendinize göre doğrularınız, yanlışlarınız, doğru gördüğünüz, yanlış gördüğünüz pozisyonlar olacak. Ben şuradan devam edeyim. Hani çok hararetli olduğu için araya girmek istemedim ama Cenk Tosun'un pozisyonu bana kalırsa da bence de penaltı. Çünkü orada bir çekme olduğunu görüyoruz. Formadan çekme. Fakat aynısı birkaç hafta önce Beşiktaş-Trabzonspor maçında Beşiktaş'ın attığı golden önce Svensson'un Trabzonsporlu oyuncuya aynı müdahaleyi yaptı. Hani burada bu maçta Cenk'i biraz daha şöyle belinden arkadan çekiyor. Svensson da omuz bölgesinden çekmişti. İkisinde de formadan çekme var. İkisinde de penaltı çalınmadı. Yani bu aslında bizim esas konuşmamız gereken penaltılar neye göre veriliyor? Değerlendirme neye göre yapılıyor? VAR neye göre çağırıyor? Neye göre çağırmıyor? Zaten bunları haftalardır, aylardır, belki yıllardır Türk futbolunda bunlar konuşuluyor. Fakat bunlara hala bir çözüm bulunabilmiş değil. Biz ne kadar konuşsak da bugün yine buna bir çözüm bulamayacağız. Konuştuğumuzda kalacağız. Ha, bazı şeylerin söylenmesi gerekiyorsa mutlaka onları da söyleyeceğiz. Söylemeyelim demiyorum. Ama biraz işin başka taraflarına da bakmamız lazım. Örneğin mesela bence şuradan devam edelim. Beşiktaş'ın bugün sahaya çıkarmış olduğu kadro, Musa biraz zorunluluktan olduğunu söyledi ki katılıyorum. Özellikle Salih Uçan'ın sakatlanmış olması da orada Beşiktaş'ı Amartey'e mecbur bıraktı. Bugün Amartey ilk 45 dakikada taraftarlardan ciddi aslında tepkiler de aldı. Ama Portekizlilerin de çok acayip bir inadı var. Yani devre arasında ben Amartey kesin çıkar diyordum. Çıkarmadı.
Hı.
Sonra işte artık 58, 57, 58. dakikalarda çıkartıp Ghezzal'ı aldı ki Ghezzal'ı aldıktan sonra da Beşiktaş hakikaten biraz top oynamaya başladı. Onun haricinde ben ilk yarı Beşiktaş'ta Muçi'yi beğendim. Ama ikinci yarı o da çok yoruldu. O da çok etkisiz kaldı. Bir oyuncuya özellikle değinmek istiyorum. Bak ben bugün Semih Kılıçsoy'u oyundan almak için devrenin bitmesini beklemezdim. Bak 45 dakika dolmadan bugün Semih'i oyundan alırdım.
Katılıyorum.
Semih yanlış bilmiyorsam maçı tamamladı.
Çıkmadı. Şimdi Amartey yerine hakikaten Gedson olsa bu maç 90 derece değişirdi diye düşünüyorum ben. Amartey ilk yarıda, ikinci yarıda oynadığı topla yani topu dağıtamıyor. Sürekli arkasını dönüp geriye pas çıkardı bugün.
Defansif anlamda da ben çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Bir enerji koymadı ortaya. Gedson bunların hepsini yapabilen bir oyuncu. Tamam, ileride çok etkili olmuyor. Ama topu taşımada, orta sahada bir enerji koymada, orta sahayı karıştırmak, oradaki üstünlüğü ele almak için Gedson hakikaten kilit bir oyuncu. O olsa ben çok büyük sıkıntı yaratacağını düşünüyorum Galatasaray'a şahsen. Muç yapmaya çalıştı biraz top taşımaya. O da sürekli Rashica sağ tarafta, yani Beşiktaş'ın sağ tarafında Köln'ün defansif açıklarını çok iyi kullandığını düşünüyorum ben.
Biraz da Rashica denedi.
Fakat Muçi de geriden top alıp ileriye çıkarmak için uğraştı. O yüzden ileride çok etkili olamadı. Gerçi çok güzel bir pası var. Kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Sağ tarafta
Gezal.
Ghezzal'ı. Ghezzal çok kötü bir vuruş yaptı. Maçın en net pozisyonu olabilir. Onun dışında Musa'nın dediklerine katılıyorum ben. Yani sahada böyle iyi oynayan, dikkat çeken çok bir oyuncu gözüme çarpmadı. Özellikle Galatasaray tarafında. Beşiktaş'ta da birazcık işte sol taraf zorlandı. Onun dışında çok bir şey görmedik.
Galatasaray adına bence en büyük kazanım futbol oynamadan da kazanıyor Galatasaray. Yani 3 puan şu dönemde özellikle artık ligin boyu iyice kısalmışken gerçi Musa burada da kızacak belki ama hani Fenerbahçe camiası, Fenerbahçeli yorumcular, Fenerbahçeli işte sosyal medyacılar Fenerbahçe kazandığında bile Fenerbahçe'nin oynadığı futboldan dem vuruyorlar. Kötü oynuyor, sezon başındaki oyunu oynamıyor gibi. Ama gerçek olan şu ki bundan sonra artık işte kaldı 10 hafta değil mi?
Evet.
10 hafta artık sen aldığı puana bakacaksın ya. Hiç top oynamasa da 3 puanı cebine koydu mu koydu. Antalyaspor maçında da Galatasaray iyi oynamamıştı. Bu maçta da iyi oynamadı ama baktığın zaman iki maçta 6 puanı cebine koydu. Tabii bundan sonra iki takım için de süreç kolay değil. Birbirinden zorlu maçlar oynayacaklar. Bu oyun özellikle Galatasaray özelinde nereye kadar götürecek? Çünkü bir yerde bu oyuna büyük darbe gelebilir diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum Musa sen ne dersin?
Kesinlikle haklısın. Yani Sparta Prag maçlarıyla başlayan bir dönem var. Yani Antalyaspor maçı rezalet. Karagümrük maçı rezalet. Bugün de bir şey oynamadı. Yani gol dışında net pozisyon. İlk yarının sonunda bir Kerem Demirbay pozisyonu var galiba. Mert'le burun buruna kaldı. Yani onun dışında başka bir şey hatırlamıyorum. Özellikle başka takımlar açısından referans olabilecek bir maçtı. Galatasaray'ın sol tarafı çok sos veriyor. Yani bakma yani orada Köln'ün suçu mu, Kerem'in suçu mu yoksa ikisinin birlikte suçu mu? Yani Beşiktaş her topu sağ tarafa attığında atak oldu. Yani bu kadar açık verilmez. Yani çünkü çok açıktı orası. Kerem hücumda da hiçbir şey yapamadı. Köln yine hücumda biraz hareketliydi. Yani o açıdan büyük eksikler vardı. Evet doğru, ilk yarı sonunda belki Cenk'i de çıkarırsın.
Amartey'i de çıkarırsın, Musrati'yi daha iyi çıkarırsın. Hakeza Semih Kılıçsoy'u da çıkarırsın ama Kerem'i de çıkarırsın. Kerem Demirbay'ı da çıkarırsın. Icardi'yi herkesten önce çıkarırsın. Yani o kadar kötüydü ki ilk yarıda hiçbir şey yoktu. İkinci yarı yine biraz maç bitiyor baskısıyla birkaç şey oldu. Yani iki takım da çok kötüydü. Ben de biraz Muçi ile Rashica'nın kıpırdandığını düşünüyorum. Galatasaray'da Torreira ile Barış Alper biraz mücadele etti.
Barış.
Barış Alper mücadele etti.
Barış Alper iyi.
Hakeza Köln de bence mücadele etti. Yani en azından bir şeyler ortaya koymaya çalıştı. Onun dışında sahada iyi diyebileceğimiz Mert Günok'la Muslera vardı herhalde.
Ya şey çok enteresan. Mesela bu haftaya gelene kadar Beşiktaş'ın kazandığı maçlarda, Semih Kılıçsoy'un gol bulduğu maçlarda Semih Kılıçsoy hep uçta oynadı. Bugün şimdi Galatasaray'ın iki tane kuvvetli bekleyen savunma oyuncusunun arasında kaybolur, etkisiz kalır diye düşünerekten muhtemelen sol öne attı ama sol önde de şimdi Kaan Ayhan da biliyorsun hani bek oynadığında çakılı bek oynuyor. Zaten ileriye çıkmıyor. Bugün çocuğu gibi Semih Kılıçsoy'u aldı kucağına, kucağında gezdirdi. Hiçbir şey yapamadı. Hiçbir varlık gösteremedi. Bak Musrati ile alakalı, Amartey ile alakalı. Hadi Amartey'i çıkartıp ne yaptı? 4-1-4-1'e döndü. Bu anlaşılabilir bir hamle. Ama Musrati'yi çıkardığında Demir Ege Tıknaz'dan başka alabileceğin oyuncu yok oraya. Veya işte savunmaya Worrall'ı alıp Necip'i oraya atacaksın ama Musrati de bilmiyorum.
Evet.
Yani çok inanılmaz ağır. İsmail Yüksek'in geçen seneki hali gibi top ayağına geldiğinde bir 5 saniye düşünmeden hareket etmiyor. Bir 5 saniye bekliyor yani Selçuk Şahin gibi. O çevikliğini, o hareketliliğini kaybetmiş görünüyor Musrati. Bilmiyorum sakatlığın etkisi mi ama ben beğenmedim. Top kullanırken iyi, kesicilik iyi.
Allah korumuş. Allah korumuş Fenerbahçe'miz. Abi ben sevmiyorum böyle statik orta saha ya. Sevmiyorum ya. Yani iki tane pas atacak diye bekleyeceğiz. O iki pası da hata yaparsa işte gol oluyor, pozisyon oluyor. Hakeza Necip'e niye hala stoperde şans veriyor ben anlamıyorum yani. Bu kadar stoper aldıktan sonra ilk golde doğrudan korner olmasının sebebi Necip'in çok hatalı bir pası. Yani maçın başında o hatayı yaparsan golü yersen çıkaramıyorsun işte. Yani hakeza Necip devamında kötü oynamadı ama her an bir hata yapacakmış izlenimi veriyor. Ki o top kaybından sonra her üstüne bastıklarında da geri döndü korkusundan yine top kaybı yaparım diye. Ama ellerindeki malzeme bu. Bir şey diyemiyorum. Yani bunu aldılar. Bu Rasic yine Rashica'nın ayağına bakıyorlar. Başka bir şey yok Beşiktaş'ta.
Evet yani Necip'in yerinde bugün Joe Worrall'ı oynatsa, Amartey'i oynatsa çok daha kötüydü. Necip en azından öyle Icardi ile falan savaştı. Hava toplarına falan çıktı, vurdu. Birebir kaldığında o sertliğini gösterdi.
Bence Necip yine savunmadaki Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu. Ha belki
Bence de çok iyi.
Abi
Tayyip Talha değerlendirilebilir ama onu da hoca beğenmiyor anladığım kadarıyla ki şans vermiyor.
özür diliyorum ama bu Icardi ile ligdeki tüm stoperler savaşır. Penaltısız 5 golü var yani, yürüyor sahada.
Ya.
Abi offside'dan çıkamıyor. Yürüm yani ya biraz daha geriye yürümeyeyim, adım atmayayım diye offside'dan çıkamıyor. Bu hafta yine antrenman yapmamış yani. Bu Icardi ile herkes yapar. Hakan.